Dördüncü sorumuz aşağıdaki şekilde verilen ABC üçgeni ile KLMN dikdörtgenin alanları birbirine eşittir. Bakalım buradan alanlarını bulalım. Üçgenin alanı ne olacak? X artı 3 çarpı 2x artı 1 bölü 2 olacak. Burada ise dikdörtgenin alanı nedir? X artı 6 ile x eksi 1'in çarpımını veriyor bize. Bunlar birbirine eşit olacak. Bakalım bunu açalım. Ne olur? 2x kare x ile 1'in çarpımından ne yapar? X yapar. 3 ile 2x'ten 6x'imiz geliyor. Artı 3 yani 2x kare artı 7x artı 3 bölü 2. Buradan bu eşitlik neye eşittir onu bulalım. X ile x'ten x kare buradan eksi 1x değil mi? Şöyle yapalım. Eksi x ya da artı 6x eksi 6 geliyor. Yani x kare artı 5x eksi 6 oldu. Burada her iki tarafımızı 2 ile çarptığımızda 2'ler gitti. 2x kare artı 7x artı 3 oldu. Burası ise 2x kare artı 10x eksi 12 oldu. 2x karelerimiz gitti. Buradan 7x'i diğer tarafa attığımızda 10x'imiz var. Eksi 7x oldu. Daha sonra baktığımızda burası eksi 12 idi. Eksi 12'yi buraya attık. Artı 12 diye geldi. Artı 3'ümüz de burada. Buradan ne yaptı? 15 eşittir 3x. Demek ki x'imiz buradan 5. Bize dikdörtgenin çevresini soruyor. 5, 6 daha 11 yaptı. 5'ten 1 çıktı. 4. O halde kısa kenarla uzun kenarın toplamı ne yapar? 15. Çevresi 2 katıdır. 2 katından da kaç yapar? 30 santimetre yapar. Doğru yanıtımız A seçeneğidir deriz.